Sevgili gençler merhabalar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın Türkiye Geneli T Y T denemesinin soru çözümleriyle birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Ve ilk sorumuzla başlayalım. Kimya laboratuvarında yapılacak olan üç farklı deneyde kullanılacak malzemeler aşağıda verilmiştir. Buna göre yukarıdaki malzemeler kullanılarak hangileri bileşenlerine ayrıştırılabilir? Öncelikle size önceden hazırlamış olduğum şu notumuzu hemen şuraya ekliyorum. Bakın şu bilgileri bilirsek soruyu çok daha rahat çözeriz. Birinci e, ifademiz emülsiyon. Emülsiyon sıvı sıvı heterojen karışım ve ayırma hunisiyle ayrıştırılır. Birdeki doğru alabiliriz. İkide süspansiyon demiş. Süspansiyon katı sıvı heterojen karışım ve süzme yöntemiyle kullanılır. Burada süzme işlemini yapabilirsiniz. Üçüncü öncüle geldiğimizde tuzlu su. Tuzlu su katı sıvı homojen karışım ve kaynama noktası farkıyla basit damıtma yöntemini kullanırsınız. Burada da basit damıtma düzenini görüyorsunuz. Bu yüzden üçünü de kullanabiliriz. Yani cevabımız bu durumda E seçeneği olacaktır. Ve diğer soru. Dokuzuncu soru bize bir elektron sayısı ve proton sayısını veren bir grafik vermiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye soruyor. Öncelikle X, Y, Z atomlarını şöyle elektron ve proton sayılarını bir yazalım. X, Y, Z. Tabloya baktığımızda X'in proton sayısı dokuz, elektron sayısı on. Y'ye baktığımızda proton on iki, elektron on iki. Z'ye geldiğimizde proton on üç, elektron on. Bu durumda ne oluyor? Bu bir elektron almış anlamına geliyor. Bu da üç elektron vermiş anlamına geliyor Z'ye geldiğimizde. O zaman X'iniz anyondur, Y'niz nötr, Z'niz de katyondur sevgili gençler. Şimdi öncülerimize bakacak olursak X taneciği katyon, Z tane, Z, Z ise anyondur demiş. Doğru bir bilgi. Biz hangisinin yanlış olduğunu, pardon yanlış söyledim. X'imiz katyon değil, X'imiz anyon, Z'miz e, katyon olacak. Tersini söylemiş. O yüzden bu öncülümüz yanlış olacak. İkinci öncüle geldiğimizde X ve Y periyodik sistemin aynı periyodunda yer alır. O zaman katma elektron dağılımını yapacak olursak burası atom numarasına göre yapıyorsunuz. ikiye yedi. Burası iki, sekiz, iki. Buraya geldiğinizde de iki, sekiz, üç olarak yazarsınız. Burası ikinci periyot elementi ve yedi A grubu olacaktır. Burası üçüncü periyot elementi ve iki A grubunda olacak. Burası da üçüncü periyot ve üç A grubu elementi olacak sevgili gençler. Öncüle baktığımızda X ve Y periyot sistemin aynı periyodunda diyor. X ikinci periyot, Y üçüncü periyot. Aynı yerde değiller. Y ve Z periyot sistemde aynı grupta yer alır diyor. Y iki A grubu, Z üç A grubu olduğu için olmaz. X element atom periyot sistemin halojenler grubunda yer alır diyor. Hemencek, hemencik yazıyoruz. yedi A grubu olanlar halojenlerdir. Halojenler. iki A grubu olanlar toprak alkali metaller. Toprak alkali metaller. üç A'larda toprak metalleridir. Özel adlarıdır bunlar. Toprak metalleri. Bunları yazdıktan sonra o zaman D seçeneğimizdeki öncül doğru olacak. E geldiğimizde Z ametalik özellik gösterir diyor. Şimdi X'e baktığımızda sevgili gençler X ametaldir. Y metaldir. Z de metal sınıfına girer. O yüzden E seçeneğimiz de yanlış olacaktır. Ve gelelim onuncu sorumuza.
Onuncu sorumuz. Bize yine element atomu ve katman elektron dağılımı verilen bir tablo var. Bu element ve birbirleriyle yaptıkları bileşikler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Öncelikle her bir elementin periyot ve grup numarasını yazalım. Burası ikinci periyot beş A grubu. Burası üçüncü periyot. Son katmanda iki elektron olduğu için iki A. Üçüncü periyot. Son katmanda yedi olduğu için yedi A. Burası da dördüncü periyot. Son katmanda bir olduğu için bir A olarak yazıyoruz. Ve bunların metal metal oluşlarını da yazalım. beş A'lar ametaldir. iki A'lar metal. yedi A ametal. bir A da metal olacaktı. Hidrojen olsaydı ametal derdik. Burada hidrojen olmadığı için direkt metal olarak alıyoruz. Şimdi gelelim öncüllerimize. Magnezyum ve klor arasında oluşan bileşik oda koşullarına kristal örgü yapılıdır diyor. Magnezyum metal, klor da ametal olduğu için burada elektron alışverişi olacak. İyonik yapılı bir bileşik olacak ve kristal A örgülü bir yapıya sahip olacaklardır. Doğrudur. E, hatta size şöyle yazmak istiyorum. A seçeneği şurada size göstereyim nasıl oluştuğunu. En azından sınava yakın bir süreçte sizin için hatırlatıcı olur. iki A grubu olduğu için iki elektronu var. yedi A olduğu için de şöyle yedi tane elektronu var. Ne yapacak? Buraya elektron verecek. Elektronu alacak diğer atomumuz ve oluşan iyonik yapılı bileşik Lewis gösterimi magnezyum iki elektron verdiği için bu şekilde iki tane de klor kullanılacak. Aldığı için de bir elektron eksi yüklü olarak yazdık. Buradaki yapımız ne olacaktır? İyonik bağlı bir bileşik. İyonik bağlı. O yüzden kristal A örgülü diyebiliriz. B'ye geldiğimizde iki azot atomu arasında üçlü kovalent bağ oluşur. Bu da doğru. Nedenini de size şöyle hemencik tekrar göstereyim. Buraya baktığımızda azot beş A grubu. beş A grubu olduğu için azotun etrafında bir, iki, üç, dört, beş tane elektron olacak. Bir tane daha çizeceksiniz aynısından. Bakın tekli olan noktalar bağa katılacaklar ve azot atomları arasında şöyle üçlü bağ olacak ve ortaklanmış elektron çiftleri de etrafında göreceksiniz. Buna da aynı metal atomları olduğu için buna apolar kovalent bağ diyoruz sevgili gençler. üç tane kovalent bağ vardır diyoruz. C seçeneğine geldiğimizde K, potasyum elementi klor ile bileşik oluştururken ilk katmandan elektron bir elektron verir diyor. K'da birinci katmandan elektron vermez. Elektron vermeler son katmanda gerçekleştirilir. O yüzden C seçeneği yanlış olacak. D seçeneğine geldiğinizde azot ve klor arasında bileşik oluşturulurken elektronlarını ortaklaşa kullanırlar. Azot ve klor ametaldir. Ametaller elektronlarını ortaklaşa kullanıp ve kovalent bağ oluştururlar. Doğrudur. Magnezyum ve potasyum kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Evet doğru. Bunlar birbirleriyle ne yapabilirler ancak? Alaşım oluştururlar. O yüzden de cevabımız zaten C seçeneği olmuş olacak. Ve gelelim on birinci sorumuza. on birinci sorumuz sabit basınç altında bulunan saf haldeki X maddesinin yüz on santigrat derecede kaynamaya başladığı bilinmektedir. X maddesi katı haldeyken ve ilk sıcaklığı on santigrat derece iken ısıtılmaya başlıyor. otuz dakika sonra maddenin sıcaklığı yüz yirmi santigrat dereceye çıkıyor. Buna göre X katısının ısıtılması, ısıtılmaya başladığı andan itibaren geçen otuz dakika içinde çizilen sıcaklık zaman grafiği aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi onla başlayacaksınız.
Bakın hepsi onla başlamış. Şöyle şu kalemle göstereyim. Çünkü daha sonra da büyüteceğim. Bakın onla başlamış, onla başlamış, onla başlamış, onla başlamış. Hepsi onla başlamış. Burada bir şey çıkmıyor. Daha sonra da yüz on santigrat derecede de kaynadığını söylüyor. O zaman birinci durumda bakın burada bir tane sadece hal değiştirmiş. Burada bir, iki ve yüz onda, yüz onda ne yapmış? Kaynama noktasıdır. Ve yüz yirmi santigrat dereceye ısıtılmış. Aslında cevabımız burada. Bakın şurada da e, benziyor. Şu grafiğimiz de benziyor aynı şekilde. Buradan yüz on. Sonra yüz yirmi santigrat dereceye gelmiş. Ama buradaki dikkat edeceğiniz nokta bakın otuz dakikayı yüz ona getirmiş. Ama biz bütün işlemi yüz yirmi santigrat dereceye çıkana kadar otuz dakika geçmesi gerekiyor. O yüzden bunu eliyoruz. En yakın D'ydi. Zaten E ve C olmaz. E, A da olmaz. Cevabımız bu arada B seçeneği olacak. Şunu şöyle kenara alıp daha büyük olarak size göstermek istiyorum. Evet. Bu arada cevabımız zaten B seçeneği olacak. İşaretliyoruz. Şu bahsettiğim şeyleri de yazalım. Bakın şurası maddenin erime noktasıdır. Erime noktası. Burada maddeniz katıydı. Burada katı sıvı vardı. Burası sıvıdır. Burada sıvı gaz ve artık maddeniz burada gazdır. yüz on santigrat derecede de maddenizin kaynadığını söylüyor. O zaman burası nedir? Kaynama noktası. Ve otuz dakika geçmiş bir süre vardır. O yüzden B seçeneği direkt cevabı bize vermiş olacaktır. Ve gelelim on ikinci sorumuza. on ikinci sorumuz aşağıda verilen kimyasal tepkimelerden hangisinde tepkime denklemi denkleştirilmemiştir? Atomlar girenlerde kaç tane ise ürünlerde de aynı olması gerekiyor. Çinkoya baktığımızda girenlerde bir ve ürünlerde bir. Bakır da aynı şekilde, kükürt, oksijen hepsi eşit. O zaman birinci öncülde bir sıkıntı yok. İkinciye baktığımızda burada da atomlar eşit. Üçe geldiğimizde üçte bir sıkıntımız var. Yani C seçeneğinde sıkıntı var. Karbonlar eşit. Hidrojenlere baktığımızda girenlerde dört tane var ama ürünlerde iki tane. O zaman iki ile çarpıyorsunuz. Ee, girenler, ürünlerde iki, iki, dört tane oksijen varken ürün, girenlerde iki tane olduğu için buraya da iki yazıyorsunuz. Yani burada denkleştirilmemiş olan C seçeneği olacak. Diğerleri de denkleşmiş, kontrol edebilirsiniz. Ve gelelim diğer sorumuza. üç, on üçüncü sorumuz. Bromtimol mavisi asitik ortamda sarı, bazik ortamda mavi ve nötr ortamda yeşil renk veren bir indikatördür diyor. Ee, içerisinde sofra tuzu çözeltisi, limon, limonlu su ve çamaşır suyu bulunan oda sıcaklığındaki kaplar pH değerleriyle beraber yukarıda verilmiştir. Buna göre bu maddelerin bromtimol mavisi damlatıldığında kaplarda oluşan renkler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi şöyle yazalım. Birinci maddemizin ne olduğunu söyleyeyim size. pH yedi ise nötrdür. ikiye geldiğinizde iki pH'ı yediden küçükse asidiktir. Üçüncü kaba geldiğinizde pH'ı yediden büyük ise bazik olacaktır. Şimdi bromtimol mavisinin nötr ortamda e, yeşil olduğunu söylüyor. O zaman burası yeşil. Asidik ortamda sarı ve bazik ortamda sevgili gençler mavi rengi olacaktır. O yüzden cevabımız bu durumda A seçeneği olacaktır. Ve gelelim son sorumuza. Son sorumuz Ee, süt ve süt ürünleri pastörizasyon veya U H T işlemleri uygulanarak bozulmaya karşı daha dayanıklı hale getirilir. Pastörizasyon ve U H T işlemleri ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? U H T ve pastörizasyon sütü belirli bir sıcaklığa kadar ısıtarak gerçekleştirilir. Doğru. U H T işleminde sütün yapısındaki bütün mikroorganizmalar öldürülür. Evet, burada çünkü yüz elli, yüz otuz beş yüz elli santigrat dereceye kadar ısıtma ve daha sonra geri soğutma olayı vardır. Pastörizasyonda da, e, altmış üç yetmiş iki santigrat derecelere ısıtıp kısa bir süre bekletilip daha sonra da soğutuluyor. O yüzden pastörizasyonda bütün mikroorganizmalar ölmüyor. Aslında pastörizasyon daha sağlıklıdır. Pastörizasyon işlemi uygulanan sütün raf ömrü U H T işlemi uygulanan süte göre daha uzundur. Yanlış. U H T daha yüksek sıcaklık olduğu için raf ömrü daha fazla olacaktır. O yüzden üçüncü öncülümüzü de eliyoruz. Bu durumda cevabımız bir ve iki olan B seçeneği olacaktır sevgili gençler. Evet, bu şekilde Bilgi Sarmal'ın Türkiye Geneli dördüncü denemesinin T Y T kimya soru çözümlerini yapmış olduk. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.